Gayri safi yurt içi hasılaya göre ülkemizin en fakir 10 ili. 10 Gümüşhane. Kişi başı yıllık geliri 6416 dolar düşmektedir. Ekonomisi tarıma dayalıdır. 9. sırada Bingöl ilimiz var. Kişi başı yıllık geliri 6165 dolar düşmektedir. Ekonomisi hayvancılık, tarım ve ormancılığa dayalıdır. 8. sıradaki ilimiz Tokat. Kişi başı yıllık geliri 6106 dolar düşmektedir. Ekonomisi sanayi, tarım ve hayvancılığa dayalıdır. 7. sıradaki ilimiz Batman. Kişi başına düşen yıllık gelir 5866 dolardır. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. 6. sıradaki ilimiz Diyarbakır. Kişi başına düşen yıllık geliri 5762 dolardır. Ekonomisi tarım, hayvancılık ve sanayiye dayalıdır. 5. sıradaki ilimiz Muş. Kişi başına düşen yıllık geliri 5634 dolardır. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. 4. sıradaki ilimiz Bitlis. Kişi başına düşen yıllık geliri 5550 dolardır. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. 3. sıradaki ilimiz Şanlıurfa. Kişi başına düşen yıllık geliri 4971 dolardır. Ekonomisi tarım, hayvancılık ve turizme dayalıdır. İkinci sıradaki ilimiz Ağrı. Kişi başına düşen yıllık geliri 4706 dolardır. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Birinci sırada ise Van ilimiz var. Kişi başına düşen yıllık geliri 4598 dolardır. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Gayri safi yurt içi hasılaya göre illerimiz bu şekilde sıralanmıştır.